yetmiş dokuz Naziat Suresi Mekke döneminde indi. Ayet sayısı kırk altı. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Andolsun şiddetle çekip çıkaranlara, usulcacık çekenlere, yüzüp yüzüp gidenlere, yarışıp geçenlere, derken bir iş çevirenlere kasem olsun ki kıyamet var. O gün deprem sarsar, onu ikinci bir sarsıntı izler. Yürekler vardır, o gün kaygıdan hoplar. Gözler kalkmaz saygıdan. Diyorlar ki biz tekrar eski halimize mi döndürecekmişiz? Biz çürümüş kemikler olduktan sonra öyleyse bu çok zararlı bir dönüştür dediler. Fakat o bir tek haykırıştır. Bir de bakarsın hepsi meydandadır. Musa'nın haberi sana geldi mi? Hani Rabbi ona kutsal vadi Tuva'da seslenmişti. Haydi demişti. Git Firavun'a çünkü o çok azdı. De ki ister misin arınasın? Seni Rabbinin yoluna ileteyim de ondan korkasın. Musa Firavun'a o büyük mucizeyi gösterdi. Fakat Firavun yalanladı, karşı geldi. Sonra koşarak dönüp gitti. Derken adamlarını topladı da bağırdı. Ben sizin en yüce Rabbinizim dedi. Allah da onu tuttu, dünya ve ahiret azabıyla yakalayıverdi. Kuşkusuz bunda saygı duyacaklar için bir ibret vardır. Yaratılışça siz mi daha çetinsiniz yoksa gök mü? Onu Allah bina etti. Tavanını yükseltti. Onu bir düzene koydu. Gecesini kararttı, kuşunu çıkardı. Bundan sonra da yeryüzünü döşedi. Ondan suyunu ve otlağını çıkardı, dağlarını oturttu. Sizin ve hayvanlarınızın geçimi için. Fakat o her şeyi bastıran büyük felaket geldiği vakit, o insanın neyin peşinde koştuğunu anladığı gün, gören kimseler için cehennem hortlatıldığı vakit artık her kim azgınlık etmiş ve dünya hayatını tercih etmişse kuşkusuz onun varacağı yer cehennemdir.
Kim de Rabbinin divanında durmaktan korkmuş, nefsini boş heveslerden men etmişse kuşkusuz onun varacağı yer cennettir. Sana o kıyameti soruyorlar. Ne zaman kopacak diye. Sen nerede? Onu anlatmak nerede? Onun son ilmi Rabbine aittir. Sen ancak ondan korkacak olanları uyarıcısın. Onlar o kıyameti görecekleri gün sanki dünyada bir akşam veya kuşlarından başka durmamışa dönecekler. Sadakallahu azim.